Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. Yine sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle fonların deli gibi topladığı hisseyi burada inceleyeceğiz. Sanefem'i inceleyeceğiz sevgili dostlar. Tabii ki önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesin yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir. Biz burada kendi şahsi fikrimizi paylaşıyoruz. Siz de bir hisse alırken, yatırım yaparken ama kesinlikle kesinlikle araştırma yapmadan hissesini almayın, yatırım yapmayın sevgili dostlar. Evet, Sanefem'i inceleyeceğiz. Sanefem'in sevgili dostlar ödenmiş sermayesi olarak da çok düşük bir şirket. Yani bölünme potansiyeli yüksek bir şirket arkadaşlar. 30 milyonluk bir ödenmiş sermayesi var. Ve orta ve uzun vadede çok çok güzel yerlere gidebilecek bir şirket. Bakın nakış gibi bir yükselişi var. Burada 2021'deki 21 liradan hızlı bir şekilde burada 2022'de 12 liraya düşüyor. 12 lira tekrar burada 20 liraya doğru çıkıyor 2020-23'te. 2023 Ocak ayından sonra bir daha düşüş yaşıyor arkadaşlar. 13 lira, 13 liradan hızlı bir şekilde tekrar 28 liraya kadar gidiyor. Burada dikkat çeken tabii fonların toplaması arkadaşlar. Sanefem'i. Şöyle inceleyeceğiz. Şöyle baktığımız zaman uzun bir büyük bir çanak var burada. Bu çanağın sonunda da tabii burada 28-30 hedefine gelmiş gibi görünüyor çanak formasyonu. Ve burada çanak katlamayı da burada görebiliriz. Yani buradan sonraki hedef olarak da şöyle baktığımız zaman bir katlama boyu kadar da hedefi var sevgili dostlar. Şöyle hemen yukarı doğru aldığımız zaman şöyle gösterelim. 36 bandına kadar gitme potansiyeli var ve bunun da daha da yukarısına gitme potansiyeli var. Yani 36-40 bandını geçtikten sonra daha da hızlı, daha da uzak seviyelere doğru gidebilir. Yani burada 36 diye düşünmeyin. Çünkü ödenmiş sermayesi düşük, bölünme potansiyeli olan bir şirket olduğu için daha da yukarılara gidebilir. Tabii ki burada ne yapacağız? Önce tabii ki arkadaşlar dikkatli olacağız. Yani burada kademeli alım her zaman önemli. Şurada destek noktamız çok önemli. 24 bandı. 24 bandının altına gelmediği sürece hissede yukarı doğru çıkışlar olacaktır. Tabii ki günlükte bakıyoruz. Burada 24 bandının aşağısında bir desteğimiz daha var. 23.74 ve burada 21.70'ler var. Yani şirket çünkü hızlı bir şekilde aşağı, hızlı bir şekilde yukarı gidebiliyor. Ama dediğim gibi uzun vadede Sanefem'in çok çok güzel yerlere geleceğini düşündüğüm bir şirket. Ve hemen takasları inceleyelim burada. Takasları incelediğimiz zaman önce bir şöyle haftalıkta bakalım. Haftalıkta baktığımız zaman Sevgili dostlar şöyle yakınlaştıralım. Evet. Haftalıkta baktığımız zaman şöyle saklama dağılımına baktığımız zaman emeklilik fonlarının burada çok büyük bir şekilde %40'lık bir, neredense %40'lık bir potansiyelle hisseyi topladığını görüyoruz ve yatırım fonlarının %7, Ziraat 5, %5 ve İş Bankası vakıf olarak görünüyor ama daha çok fonlar topluyor. Alıcılar haftalıkta Garanti almış, TEP almış, Ziraat, Pilip ve yatırım fonları toplamış. Satışta İş Bankası, Global, Deniz, Citibank burada çok cüzi bir miktara satış görünüyor haftalıkta sevgili dostlar. Şöyle hemen aylığına bakalım. Aylığına baktığımız zaman da TEB Bankası, emeklilik fonları, yatırım fonları bakın burada aylıkta topluyorlar tekrardan. Satış tarafında Citibank var. A1, İş Info. Tabii ki burada hemen karşılamış TEB, emeklilik fonları, yatırım fonları Citibank ve A1'in satışlarını karşılamış olarak görünüyor. Ve 3 aylıklara bakalım. 3 aylıklarda da TEB Bankası'nın burada yüksek bir miktarda alımı var. Citibank'ın yine yüksek bir miktarda alımı var. Emeklilik fonları ve Osmanlı'nın ve Ziraat'ın burada yüksek alımları var. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Emeklilik fonlarının deli gibi topladığı bir şirket. Tabii ki siz burada şirketin değerine yatırım yapın arkadaşlar. Tabii ki şöyle Fintables'ten de şirketin değerlerine baktığımız zaman tabii ki bilanço olarak çok ilgi çekici değil ama satışları güzel gelmiş. Ama bilançosu çok böyle net dönem karı çok çok böyle aman aman gelmemiş. 30 milyon bir şirkette 12 milyonluk bir kar yapmış ama bu karlar zaten yukarı doğru çıktığı zaman biz bunları bu şirketi buralardan alamayız. Bakın satış gelirini arttırmış. Burada yurt dışı satışları, yurt içi ve yurt dışı satışlarını iki kat arttırmış. Burada biraz satış maliyeti var. Bu bir sıkıntı. Satış maliyeti çok maliyetler açısından çok bir şirketin gideri var. Şöyle son dediğim gibi 12 milyon çıkarmış ama geçen 3 aylıktan biraz daha iyi görünüyor. Ama geçen seneki 3 aylıklardan düşük olarak görünüyor. Ama yıl sonu tabii bu üstüne koyabilir. Bu önümüzdeki bilanço da üstüne koyabilir. Ama dediğim gibi böyle şirketleri bir anda patlama yapabilir. Bir anda burada patlamalı bir şekilde kar potansiyeli olabilir. Yani ben bu şirketin buradan bir 10 kat gitme potansiyeli görüyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi burada kademeli bir şekilde alım yapın. Kesinlikle burada dediğim gibi ilk desteğimiz 24.85, altta 23.70 ve 21.76'ları var. Buralara kadar kademeli bir şekilde, hatta 20'ye kadar da burada kademeli bir şekilde paranızı ayırın. Bu hisseye hurra diye girmeyin. Yani kısa vade düşünmeyin arkadaşlar. Ben uzun vadede çok çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum bu şirketin. Dediğim gibi yatırım fonlarını deli gibi topladığı bir şirket. Yani buradan 10 kat yapabilir. Tamam, bugün tavan yaptı. Yarın geri gelme ihtimali olur. Siz yüksekten almayın. Yani kademeli bir şey. Paranızın %30'uyla girin ilk önce arkadaşlar. %100 paranızın %30'uyla girin. %20, %20, %20 eklemeler yapın her düşüşte. Tabii ki çıkışlarda duruma göre bakacaksınız ama düşüşlerde minimum %20, %20 alımlar yapabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, kanalıma abone olmayı, bildirim zilleri açmayı unutmuyoruz. Sizlerden ricam kanalımı bir an önce 50.000 aboneye ulaştırmak. Tabii ki eşinize dostunuza bu kanaldan bahsederseniz çok çok güzel olur. Destek almak isteyen dostlarımız da aşağıda Instagram sayfam olacak. VIP destek, özel destek veriyoruz sevgili dostlar. Aşağıdaki Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Telegram grubumuz var. Orada sizlere yardımcı oluruz. Sizlerin hedefleri, destek dirençlerini sizlere paylaşıyoruz. Başka sevgili dostlar, dediğim gibi emeklilik fonlarının topladığı bir şirket. Şu anda karlılık olarak çok karlı görünmüyor ama dediğim gibi ileride çok güzel kar yapma potansiyeline sahip, ödenmiş sermayesi düşük olan bir şirket. Tabii ki sizin de dediğim gibi her zaman kademeli alımda fayda var. Borsa böyle artık hızlı bir şekilde düştüğü yerden 7400'leri görmüştük. Borsaya da biraz değinelim. 7400'den bugün 7990'a kadar çıktık. Yani bir rally başlıyor borsada. Bu rally ile beraber, bu rüzgarla beraber ben Sanef'in de çok çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Artık hedefimiz borsada direnç yerimiz 8400'ler olacak. Tabii ki önce bir 8000 üstüne atarsak çok çok güzel olacak arkadaşlar. Yani 8250, yani 8000 üstünde kalıcılık çok çok önemli olacak. Yarın zaten 8000'i göreceğiz. 8000'den sonra da hızlı bir şekilde 8250'ler çok çok önemli direnç noktası. Ondan sonra da tarihi zirveye doğru gideceğiz. Yani yıl sonu 10.000, 11.000 gibi bir borsada da bir hedef bekliyoruz. Herkese bol kazançlar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.